Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bu videomuzda Resident Evil serisinden Resident Evil 5 oyunu için hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Resident Evil 5 çevirisinde Türkçe font eklendi, doku çevirileri yapıldı. Her akşam saat 7'de yeni Resident Evil oyunu gelmeye devam edecek. Bu tarz serilerin ve daha fazla Türkçe Yama ile Türkçe Yama kurulum videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord sunucumuza veya internet sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. İnternet sitemize geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta Türkçe yamalı oyun içi görseller, alt tarafta Türkçe yama bilgileri ve onun altında kurulum ve kaldırma işlemleri bulunuyor arkadaşlar. Biz indir butonuna basarak Türkçe yamamızı indiriyoruz. İndirmiş olduğumuz RAR dosyasını açıyoruz. RAR dosyasının içindeki Türkçe yama exe'sini oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Türkçe yama exe'sini bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz. Karşınıza bu ekran geldikten sonra oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basıyorsunuz. Korsandan oynayan arkadaşların Steam yükle butonunu seçmesi gerekiyor. Türkçe yama kuruldu uyarısı geldikten sonra yamamız kuruluyor arkadaşlar. Tamam butonuna bastığımız zaman internet sitemize ve Discord sunucumuza yönlendiriyor. Buraları aşağıya aldım. Burayı kapatıyorum. Burayla bir işimiz kalmadı. Yamamız kuruldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun içinden de test edelim. Gördüğünüz gibi Türkçe yamamız aktif oldu arkadaşlar. Yamayı kaldırmak isterseniz oyunun dosyalarını doğrulamanız gerekiyor. Kurulum sırasında veya sonrasında herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, videonun yorum bölümünden veya internet sitemizdeki yama destek bölümünden ulaşabilirsiniz. Yama destek bölümünden ulaşırsanız mail adresinizi doğru girdiğinizden emin olun. Orayı yanlış girerseniz verdiğimiz cevaplara ulaşamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar diliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.